Patteskafa'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başkadan videomda görmüş üzere kardeşlerim, bugün Minecraft'ın 42. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet dostlar, bugün ne yapacağız? Bugün dağımızın üstüne artık kar yağacak kardeşlerim. Evet, bildiğiniz dağımızın üstüne kar yağacak ve dağımızın üstüne artık karı getireceğiz dostlar. Sıkıntı olmasın yani. Ve bunu da nasıl yapacağız? Bunu da şöyle yapacağız dostlar. Şimdi ben YouTube'dan biraz baktım kardeşlerim. YouTube'da kar farmı var. Çok ilginç bir farm. Hayatımda ilk defa yapacağım bir farm, kar farmı. Yani karın farmı mı olur kardeşlerim? Düşünsenize. <laughs> Ama artık bu noktaya geldik dostlar. Evet, kar farmı yapacağız kardeşlerim ve kar farmından beraber biraz kar kasıp dağımızın üstünü tamamıyla kar düşeceğiz dostlar. Sıkıntı olmasın yani, artık dağımıza karı getireceğiz kardeşlerim. Şimdi dostlar, karı ben buraya yüzeyine tamamıyla zaten hani kar döşeyeceğim. Onun haricinde kardeşlerim şöyle aşağı doğru da biraz koyacağım dostlar, haberiniz olsun. Onun haricinde dostlar güncellememiz var mı? Var tabii ki de. Zaten hızlandırmadan da izlediğiniz zaman dostlar görmüş olduğunuz gibi bulut içinden geçiyor gökdelenimiz. Artık gökdelenimiz bulutlara geçti dostlar. Vay be diyoruz, vay be diyoruz. Harbi mükemmel oldu kardeşlerim. Nereden başladık? Tam şuradan başladık herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam 8.5 kat gitmişiz. Zaten dediğim gibi üçgen şeklinde artık oluştuğu için gitgide üste doğru daha az malzeme harcıyor ve bu da gayet güzel bir şey dostlar. İstiyorsanız bir gökdelenimize çıkalım kardeşlerim ya. Şöyle 2-3 havai fişekle falan çıkıyoruz yani. O derece büyüdü artık gökdelenimiz. Bu arada bir sonraki video falan bitebilir her an gökdelenimiz. Onu da size söyleyeyim dostlar. Hatta bir sonraki videonun konusu da gökdelenimizi bitirmekle alakalı olabilir, bilmiyorum. Onu ayarlayacağım kardeşlerim. Gökdelenimiz şöyle kafamdan göremiyorsunuz siz yine ama 212. levelde. Bir önceki videoda 154. leveldeydi. Yani neredeyse 60-70 level getirdik dostlar. Yani baya baya uğraşıyoruz. Patis mentalisiyle çalışıyoruz kardeşlerim. Sıkıntı yok. Onun haricinde daha çok böyle Minecraft Survival videoların gelmesini istiyorsanız sizlerden deli bir like istiyorum. Haberiniz olsun. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Yorum morum demişken de kardeşlerim bir tane kardeşimiz bir önceki videoya yorum yazmış. İşte ne demiş? Gayet de güzel bir yorumdu bu arada. Ben beğendim. İşte hani esinlendiğin yapıları ya da PATİSKO şehrinde işte kullandığın yapıları falan fişman hani açıklamalar kısmında yaz ya da hani kendini söyle demiş. Zaten hani dostlar biliyorsunuz ben hani bir yapıyı ya da bir farmı izliyorsam, hani YouTube'dan bakarak izliyorsam ve yapıyorsam linkini zaten açıklamalar kısmına bırakıyorum dostlar. Hani unutmazsam bırakıyorum ve videoda da söylüyorum zaten. Sıkıntı olmasın yani kardeşlerim. O konuda hani kafanız rahat olsun. Bir de dostlar şöyle bir şey var. Ben Türk YouTuber'ları fazla izlemiyorum. Özellikle Minecraft konusunda Türk YouTuber'ları fazla izlemiyorum kardeşlerim. Haberiniz olsun. Tabi başka oyun videolarında sadece Türk YouTuber'ları izliyorum ama Minecraft konusunda Türk YouTuber'ları fazla izlemiyorum. Birkaç tane izlediğim kanal var dostlar. Hani adını söylesem mi? Söyleyeyim ya dostlar. Sıkıntı çıkmaz herhalde. Yani sıkıntı olmaz. Niye sıkıntı olsun ki? Bir tanesi Loser. Zaten biliyorsunuz mükemmel bir Minecraft oyuncusudur bana göre. İkincisi de tabii ki de ADŞ kardeşlerim, yani kraldır yani. Dostlar her zaman gözümüzde birincidir yani o adam. Buradan sevgiler saygılar ikisine de. Onun haricinde hani bunları da söyleyeyim dedim kardeşlerim. Hani esinlendiğim yapılar falan zaten söylüyorum videoda unutmazsam ve gene unutmazsam da açıklamalar kısmına koyuyorum dostlar linki. Fazla uzatmayalım dostlar. Görmüş olduğunuz gibi gökdelenimiz zaten mükemmel. Hatta şöyle de size göstereyim kardeşlerim. Abi acayip güzel duruyor. Şimdi şu bir kat ve bir kat daha bunu daralttım ve böyle 3-5 kat daha çıkacağız ve gökdelenimizi bitireceğiz. Yani çok az kaldı dostlar. Şu an 21. kattayız dostlar. Yani şöyle düşünün. Normalde her 3 blokta bir kat olacaktı. Fakat biz her 6 blok yaptık. Öyle düşünürsek toplam 42 katlı oluyor. Yani mükemmel abi. Zaten biz ne demiştik? 50-60 katlı bir şey yapacağız demiştik. Onun haricinde zaten 240. levele kadar çıkacağız demiştik. 212. leveldeyiz. Büyük ihtimalle bir sonraki videomuzda biter artık gökdelemiz. Ondan sonra yine Tokilevler mahallemizi falan güncelleriz. Yeni işte parklar, tokiler falan yaparız. Ve artık biraz da şu taraflara doğru kaymak istiyorum kardeşlerim. Onu da size söyleyeyim yani. Sıkıntı olmasın dostlar. Şimdi kardeşlerim kar farmı için gereken malzemeleri ben ayarlamadım. Önce bir onu ayarlayalım. Ondan sonra geri geleyim. Hadi bak. Hop. Evet kardeşlerim geri geldim. Malzemeleri bu kadar dostlar. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. He, bir de slab varmış kardeşlerim. Herhangi bir slab bloğu istiyor. Biz taş basamaktan alalım bir tane. Bir de ek olarak bal kabağı alacağız kardeşlerim. Hani kardan adam yapabilmemiz için. Bu arada farmımızda kardan adam oluşturarak yapacağız. Haberiniz olsun. Bal kabağı şu anlık malikanemde yok. O yüzden biliyorsunuz bizim bal kabağı ve karpuz farmımız var. Deli gibi üretim yapıyorlar. Oradan bir tanecik alacağız şöyle. Bu arada farmı da buraya yapacağım kardeşlerim. Gayet güzel. Hazır buraya gelmişken. Bu arada bal kabaklarımız dolu görmüş olduğunuz gibi. Fazla bal kabağı ya da karpuz satamadım kardeşlerim. Haberiniz olsun. Şimdi dostlar küçük bir farm. Acayip küçük bir farm. O yüzden ben şuraya bir yere yapacağım yani. Hatta şuraya yapabilirim yani. Değil mi? Burası yeter ya herhalde. Tamam. Şuradaki ağacı hemen devirelim abi. Tamam devirdik. Biliyorsunuz burası bizim hani farm bölgemiz. Farm arazimiz yalnız var ya. Kardeşlerim gökdelenimiz harbi çok güzel duruyor ya. Ben size ne demiştim? Çok güzel duracak dememiş miydim dostlar? Neyse şimdi konumuz o değil dostlar. Artık hemen bir şu farmı bir yapalım. Dostlar bu arada şöyle bir şey var. Şuradaki tilkiyi görüyor musunuz? Buradaki tilki büyük ihtimalle balıkları avlamaya çalışıyor. Ama yaklaşık 1000 gündür burada dostlar. Evet yanlış duymadınız. Yani 8-9 aydır. Aa avlamış herhalde. Ağzında var bak bir tane. <laughs> 8-9 aydır dostlar burada geziniyor böyle. Sürekli hani şuradaki farmın tepesinde AFK duruyorum ben. Sürekli denizde kardeşlerim. Şunu bir evcilleştirelim mi ya dostlar? Farma girmeden önce. Hep diyorum evcilleştireceğim, evcilleştireceğim, evcilleştireceğim. Kardeşlerim 8-9 aydır burada ya. Düşünebiliyor musunuz? Bir tane hemen şey bulmamız lazım. Onun meyvelerin adı neydi ya? Unuttum. Hop abi senin adın neymiş? Atlı orman meyveleri hocam. Şu terbiyesi bir evcilleştirelim. İki taneyle evcilleşiyorum bilmiyorum ama.
Evcilleştim abi. Kalp çıktı. Bunu nasıl getireceğiz? Ya da bu bizi takip ediyor mu kardeşlerim bilmiyorum ama. Dostlar bu bizi takip etmiyor herhalde ya. Bunu ben eğerle götüreceğim, tamam. Unutmayın, ben onu eğerle götüreceğim kardeşlerim. Bizim o malikaneye koyarız ya, güzel olur. Şimdi bütün blokları üzerime alıyorum. Bu arada toprak da gerekiyor, haberiniz olsun. Farm için toprak yanımızda yok mu ya? Hop şöyle olur mu? Olur abi, neden olmasın. Şimdi dostlar şuraya herhangi bir taş alabilirsiniz. Şöyle bir şey oluşturuyoruz. Ondan sonracıma şurayı biraz daha kırpalım. Ondan sonracıma hemen topraklarımızı alıyoruz. Şöyle yapıyoruz ve hemen taş basamağı da şuraya koyuyoruz. Ondan sonra 1, 2, 3 çıkıyoruz. Pardon, 3 değil 2 çıkıyoruz dostlar. Ondan sonracıma bu tarafa doğru 1, 2 ve bu tarafa doğru da 1, 2 yapıyoruz ve ince camlarla birleştiriyoruz burayı şöyle. Tamam, gayet güzel. Ve kardeşlerim ondan sonra zaten kolay bir farm. Zaten hani malzemelerden de anlamış olduğunuz üzere kardan adamımızı yapıyoruz abi. Şuradan şöyle gel lan buraya terbiyesiz. Hop.
Zor!
Abi niye olmadı bu kardan adam? Lan o <laughs> niye olsun ki? Bunu nasıl şey yapacaktık, yüz haline getirecek? Bir dakika ya. Bunun için herhalde makas gerekiyordu kardeşim. Bir dakika ya. Makasımız vardı. Şuradan. Abi makasımız yok mu üzerimizde? Yapma. Abi tam fail olduk şu an. Şu an harbi zor olduk. <laughs> Hemen bir tane makas yapıp geldim dostlar. Evet. Çok kolay bir farmı nasıl zorlaştırırsınız? İşte böyle zorlaştırırsınız. <laughs> Abi ya unutmuşum kardeşlerim. Tamamıyla aklımdan çıkmış ya. Bu arada böyle bir şeyi hiç kullanmadığımız için var ya, harbi unutmuşuz ha. Şimdilik şunları şuraya atacağım dostlar. Gel bakalım terbiyesiz. Şimdilik hop kardan adamımızı oluşturabiliriz. İşte bu. Gayet güzel. Şimdi kardeşlerim ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradan pistonları, redstone'u ve şalteri alıyoruz. Pistonları birisi buraya, birisi de buraya bakacak şekilde koyuyoruz. Redstone tozlarını da şöyle ve şöyle koyuyoruz. Ve bu kardan adamımızı, terbiyesizi şöyle biraz köşeye doğru itiyoruz dostlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bastığımızda bir geri çıktı, dur olmadı. Bir daha deneyeceğiz, bir daha deneyeceğiz. Hadi lan terbiyesiz. Heh. Dostlar bir daha basıyoruz. Bak bu sefer bu sefer yine olmadı. Terbiyesiz adam git lan. Köşeye git oğlum. Aha oldu, tamam. Dostlar o köşeyi sıkıştırdıktan sonra şuraya bir tane cam atıyoruz ve olayımız bitiyor abi. Bunları kırabiliriz artık. Ve dostlar şöyle de bir şey yapabilirsiniz aslında, yapmaya gerek yok ama herhangi bir yaratık bu terbiyesiz kardan adamımızı öldürmesin diye buralara şöyle bir taş bloğu atsanız bitti abi. Olay bu kadardı kardeşlerim. Bak şimdi nasıl çalışacak hemen göstereceğim size. Bütün şu blokları kırıyoruz abi. Şunu da kırıyoruz şöyle. Gayet güzel. Dostlar tam şuraya şöyle geliyoruz, tamam mı? Görmüş olduğunuz gibi bir sürü sınırsız karımız var şu an. Sınırsız kar farmı. <laughs> Abi kaç tane kastık? Mükemmel kastık abi, mükemmel. Şimdi şunları artık bir hepsini şuraya bir atacağım. Dostlar görmüş olduğunuz gibi böyle kasabilirsiniz. İstiyorsanız da küreğinizi ipeksi basıp direkt halı olarak elde edebilirsiniz kardeşim. Haberiniz olsun. Abi ben şimdilik böyle elde edeceğim. Crafting table'ımızı attık. Şuraya da bir kar toplarıyla kar bloğu yapalım dostlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Ben bir 10-20 stack işte kaç stack kasabiliyorsam kasayım, biraz kar kasayım. Ondan sonra geri geleyim. Hadi bakalım. Hop geri geldim dostlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 15-16 stack kastık kardeşlerim. Şimdi şunların hepsini alacağım. Buradaki farmımız da burada duracak dostlar. İleriki zamanlarda gene işimize kesinlikle yarar kardeşlerim. Gayet güzel. Kardan adamımıza da bir isim veririz dostlar. Sıkıntı olması yani. Bu arada küremizin canı da bayağı azalmış dostlar. Şöyle göstereyim. Bayağı bayağı kazdık yani.
<laughs> Merak ettim var ya kardeşlerim, ne kadar çok kırmışız. 4000 blok kırmışız. Şimdi dostlar gene kürekle bayağı bir işimiz olacak. O yüzden ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuradan şunumuzu alıyoruz. Hatta bunu içeri koyalım. Bunları içeri koyalım. Hepsini bir alalım. Şimdi dostlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bu toprakların hepsini kazacağız kardeşlerim ki dağımızın üstüne kar yağma vibe'ını vermemiz için. Dostlar biz boşuna bu kulübeleri dikmedik. Bu yüzden diktik işte. Kış içindi bunlar. Kış sonra da geldi kardeşler. <laughs> İlk kulübe geldi, ondan sonra kış geldi. <laughs> Ama olabilecek şeyler dostlar bunlar, biliyorsunuz yani. Ama çok güzel duracak bence kardeşlerim ya. Bilmiyorum nasıl duracağını ama bence güzel duracak. Abi üstümüz doldu ya. Bir dakika. Şuralarda falan da kıracağım dostlar, haberiniz olsun. Tamamıyla gerçek bir görüntü elde edebilmek için. Tabii şuraları kırmayacağım. Buralar zaten gözükmüyor ama şurayı da kırmayacağım. Onun haricinde tamam bak bu ev okey. Şuradaki kulübe şöyle arkasını da kıralım şuranın. Şurayı da kesinlikle kıracağım. Burası da okey. Hatta şurayı da kıracağım şöyle. Tamam. Şu toprakları da kırmayacağım, haberiniz olsun. Şimdi buralara full kar bloğu gelecek kardeşlerim. Ama ondan önce şöyle bir şu etrafı biraz toplayalım. Abi baksana mezarlıklar falan açtık <laughs> kardeşim. Dur abi dur, hemen dolduracağız dur. Her şeyi hallettik herhalde. Artık girişiyoruz. Hadi bakalım dostlar. Şöyle etrafa kar atacağım. İnşallah bu arada bu karlar erimez. Ben biraz YouTube'dan araştırdım tabii bu olaya girişmeden önce. Biz şu an Plains biyomundayız dostlar. Şöyle göstereyim size. Bakın Plains biyomu şurada yazıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada Minecraft Plains yazıyor. Plains biyomunda dostlar Y'de 64 levelden sonra ki şu an biz 117 leveliz. Kar blokları erimiyormuş. 64 ve önceki levellerde kar blokları eriyor dostlar. Haberiniz olsun. Onu da size bir küçük bir bilgilendirme geçeyim. Şimdi abi şuraları dolduruyorum şöyle. Bence çok güzel olacak kardeşlerim. Bu chunk yenileme olayları falan var kardeşlerim. Ben biraz araştırdım da. Acaba ben buradaki chunk'ı yenilesem, tamam mı? Haritanı tabii ki de yedeğini alıp yenilesem. Buralara hani yüksekte olduğu için, yüksek kaldığı için buralar kar yağar mı acaba mesela dağımızın üstünde kar yağar mı? Hani onu bir düşünmüyor değilim dostlar. Bilmiyorum, belki de olur belki de olmaz yani. Ama chunk yenileme yapacağım dostlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü biliyorsunuz biz bu Minecraft serisine 1.19 sürümüyle başladık. Fakat şu an 1.20.1 sürümünde oynuyorum kardeşlerim. 1.21 sürümüne geçtiğimizde chunk yenileyerek geçeceğim. Acaba nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Abi var ya gerçekten güzel duruyor yalnız ha. Bir dakika. Buralara da böyle detaylandıracağım dostlar. Kar halılarıyla. Şöyle göstereyim size hatta. Hop şöyle görmüş olduğunuz gibi normal kar diyor. Mesela şöyle biraz yapalım. Yani nasıl detaylandıracağım? Şöyle biraz hani yükseklik vereceğim kardeşlerim. Bence çok güzel olacak ya. Şöyle random atarsam var ya harbi güzel duruyor. Tamam halledeceğiz halledeceğiz. Buraya var ya aslında dostlar aklıma o kadar güzel bir fikir geldi ki şu an. Hatırlıyorsanız bir önceki bölümlerde maceraya çıkmıştık şey için. Orman köşkü için. Maceraya çıkarken de şöyle buzulluk bir arazi görmüştük. O araziden buraya kutup ayısı getirip şuraya da evini yapıp burada hani güzel bir hayat sunabiliriz dostlar aslında. Ne diyorsunuz kardeşlerim? Bence gayet güzel olur abi. Harbi diyorum gayet güzel olur. Var ya çok güzel fikir bu arada. Uygulayabilirim yani her an dostlar. Abi çok güzel oldu bu arada ya. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi bir adım daha ileri gideceğim ve şuralarda şöyle karla dolduracağım. Hatta yolu kapatsam mı ya? Dur onu da halledeceğim dostlar bir dakika. Şöyle şuralara atalım kardeşlerim. Alanı daralttık ama abi cidden çok güzel duruyor. Abi cidden çok güzel duruyor. Çok güzel duruyor yalnız ya. Kardeşlerim normalde böyle koyduğumuz anda böyle oluyor. Abi aradaki fark görüyor musunuz? O yüzden güzel duruyor zaten. Bu arada abi ay manzarası eşliğinde gökdelenimiz nasıl duruyor? Ya aşık oldum ya, yemin ediyorum. <laughs> Gökdelenimiz çok güzel be oğlum.
Şuradan bir yatalım dostlar. İçimiz ısındı dostlar. Sıkıntı olmasın yani. Biz bu kış kulübelerini, biz bu şömineleri falan boşuna yapmadık yani dostlar. Kar geleceğini biliyorduk, o yüzden yaptık. <laughs> Dağımızın eteklerine kadar kar yağmış dostlar ya. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Tamam, fazla da aşağı inmemize gerek yok aslında. Arada yanlış koyuyorum ama zaten bir sürü karımız var abi. Hiç sıkıntı değil. Bu seviyeden aşağısına da kar inmez büyük ihtimalle. Hani sonuçta bir Erciyes Dağı değil dostlar, biliyorsunuz. <laughs> Yani ne bileyim, dağımızı yüksek yaptık ama o kadar da yüksek yapmadık dostlar. O yüzden fazla da aşağı inmesin. Kardeşlerim nasıl gözüküyor? Bence bir tık daha kar atsak mı ki ya aralara? Abi çok güzel olur var ya. Dur dostlar, ne yapalım biliyor musunuz? Mesela şuralar şöyle, şuralar bir tık şey gözüküyor ya. O yüzden buralara da atacağım abi. Şimdi nasıl gözüküyor? İşte bu. İşte aradığımız görüntü bu abi. Şuradaki toprak görüntülerinin de gitmesini istiyorum. O yüzden şöyle aralara da atacağız mecburen. Şimdi nasıl gözüküyor kardeşlerim? Bakın abi. Bir şu taraf var, bir de şu tarafı görüyorsunuz değil mi? Abi kesinlikle şu taraf gibi yapmalıyız. Yani şu aralara da atmalıyız şöyle. Kesinlikle gayet güzel gözüküyor. Biraz da şu tarafı yapalım dostlar. Hep o tarafı yaptık. Biraz da şu tarafı ilerleteceğim. Tamamıyla bitirdim. Şöyle dağımızı bir görelim abi. Abi çok güzel duruyor ya. Bakın burası bizim malikane tarafından baktığımız yer. Şurası ne taraf? Şuraya da bakalım şöyle. Abi burası da çok güzel duruyor. Buradan hani biraz daha fazla kar yağmış buraya. Buraya da bakalım şuradan. Bu taraftan da bakalım. Aa burası da çok güzel duruyor. Böyle hani yollar falan da kar kaplamış kardeşlerim. Son bir kez de şu gökdelenimizin olduğu yerden bakalım. Gerçekten burası da çok güzel duruyor. Dostlar şimdi yapacağımız tek bir şey kaldı. Dağımızın eteklerini falan da hani kar bloklarıyla kapladık. Şu tür şeyler koymak. Hani bunlar da bir tarafta daha fazla kar, bir tarafta daha az kar olduğunu bize göstermek için. Hemen biraz daha yapalım bu karlardan. Bunlar şöyle mi yapılıyordu? Yok. Bunlar nasıl yapılıyordu abi? He, kar bloklarıyla yapılıyordu. Doğru. Şöyle biraz yapalım. Tamam. İkisi tek yeterli bizim için. Şöyle aralara random koyuyorum kardeşlerim. Yok abi, bunlar herhalde erimiyor dostlar dediğim gibi. Çok güzel oldu var ya. Dağımız tamamıyla yüksek olduğu için karlı duracak dostlar. Haberiniz olsun. Şöyle de biraz daha atalım. Abi cidden çok güzel duruyor ya. Şöyle aralara biraz daha atalım. Bir yatalım dostlar. Şimdi artık bir son dokunuşlarımızı atalım kardeşlerim. Bir dakika. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şunun yarısını alacağım abi. Böyle biraz daha yapacağım şundan. Tamam. Ne yapacağım biliyor musunuz dostlar bundan sonra? Bundan sonra şöyle aralara bunlardan atacağım kardeşlerim. Tabi dağ yolumuz da baya baya daraldı bu arada. Dağ yolumuzu da şöyle ara sıra kar bloklarıyla mı atsak ya? Aynen öyle. Dağ yolumuza da atalım ara sıra. Mesela şuraya atalım. Şuraya atalım bir tane. Herhalde bu kadar yeter abi. Değil mi? Fazla da inmeye gerek yok ya bence. Tamam. Dostlar harbi mükemmel oldu. Şöyle bir ekran görüntüsü alacağım. Tamam. İki tane ekran görüntüsü aldım. Abi üşüyoruz şu an. Bız bız olduk yani. <laughs> Böyle bir ladin kulübemizin içine girelim hemen ya. Isınalım dostlar. Aman diyeyim ya. Üşüdük ya. Üşüdük ya. <laughs> Ya sonuçta bu bir dağ ve yüksek bir dağ yani. En azından hani 100-150. Katlara gelmiş bir dağ. O yüzden de dağımızın üzerine kar yağdı. Artık sonunda geldi yani kar. Artık kar top savaşları yapabileceğiz dostlar. Aşağıya fırlatalım abi. Koyunlarımıza doğru fırlatıyoruz kar toplarımızı. Kar topu savaşı yaparken de videoyu bitirelim kardeşlerim. Dağımız bence gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Dağın eteklerini falan da hani biraz detaylandırdım böyle. Bence gayet güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Gerçekten karı yağdırdık yani dostlar. Daha çok böyle Minecraft videoların gelmesini istiyorsanız sizlerden deli bir like istiyorum. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.